Resident Evil Zero'nun 6. bölümüne hoş geldiniz canlar. Geçen bölümde hatırlarsanız ben bu yukarı çıkma yerinde bırakmıştım bölümü. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bunu Billy çevirecek. Billy gelme yavrum. Bekle.
I'll check it out.
Ayrılacağız.
Roger.
Heh, Rebecca sen orada bekle. Aynen. Billy çevir. Çevir gülüm. Çevir gitsin. Gönder beni yukarı. Gönder gönder gönder. Evet, yukarıya geldik. Burada da tabii bu değişik tipler böyle git lan. Isıracaktı bak beni az kalsın. Böyle ısırtmam kendisine. Yürü git lan. Alırım boyunun ölçüsünü işte böyle kıs diye geberirsin işte. Şu mermimizi de alalım. Papuç bırakır mıyım ben sizin gibi böceklere yahu? Öyle ters dönüp yatarsınız işte. Buradan yolumuza devam edelim. Orada saat vardı da saat ayarlamak için bizim şeye ihtiyacımız var. Şeye. Şey işte saat şeysi. Alınca görürsünüz. Şey işte saat şeysi. Aklıma gelmedi şu anda. Kuşlar da ayaklandı tabii. Kuşlara, şu kuşlar yakalandı mı bir kez bırakmıyorlar. Başıma gelmişti öyle, hızlıca kuş bitmen lazım. Yoksa bir kere yakaladım bir daha tamam bitti yani, öldürmen lazım hepsini. Gagalaya gagalaya bırakıyorlar. Hiçbir şeye bırakmıyorlar. Aynen buradan aşağıya gideyim. Şu şey buna kol lazım değildi değil mi ya? Aynen kolu varmış. Onu çevireceğiz de. Kol lazım değil zaten, kolu varmış, iyi. Tersten kilitli olan kapımız şurada bu arada. Onu da açıp Billy'yi buraya çağıracağız. Kilidimizi açalım. Gel bakalım Billy. Tabii kendisi gelmiyor. Benim getirmem lazım. Tabii bu arada tabii mermisi de bitmiş. Şurada zombiler çıkar mı acaba? Ben öldürdüm ama. Dönüş deyin adına çıkıyormuş bir de. Beklerim. Nitekim de çıktı. Ve ısırmadı. İyi bari kurtulduk yanından. Numaramı çaktılar ya. Dedim önceden. Numaramı anlıyorlar artık. Çember çizmem işe yaramıyor. Zombiler akıllandı artık. Yemiyorlar numaramı. Başka numara bulmam lazım. Buluruz, sorun değil.
Aynen, buradan yolumuza devam edelim. Gidelim gitsin şeye. Rebecca'nın yanına. Gerçi burada şimdi Rebecca'nın başına bir şeyler gelecek. Şurada bir menü ayarlaması yapmam lazım. Mermilerin hepsini kendime stoklamam lazım. Zaten shotgunlar bendeydi. Şu handgun'ı alayım. Öbür shotgun'ı da alsam aslında. Kullanıp atsam nasıl fikir? İyi fikir. İlk ribbonu verelim. Ribbonlar bir tanecik. Lan bir tanecik kaldı ya ama. Hepsini ver. 13 tane. O ink ribbonlarla oyun kaydetme kombosu yapabilirim resmen. Shotgun, handgun pek işe yaramıyor ya. Shotgun'la yenerim ben o şeyi ya. Yani kız beklemesene.
This way.
Roger.
Gel ha. Kız bekliyor ya. Handgun mermilerini alsam aslında ama alacak da ya yok. Shotgun'ı kullanıp atacağım. İki mermi alanı. Külüstür. İşime yaramayacak artık. Neyse ya. Zaten çok zor bir şey değil. Yani 3-4 tane shotgun mermisi, bir iki tane handgun mermisiyle indiririz. Sorun olmaz. Zaten normalde oynuyoruz. Yani çok böyle ekstrem bir şey çıkmaz. Aynen. Çevirelim gitsin. Çevir babam çevir. Billy hep çeviriyor. Demin de çeviriyor. Çevir gitsin. Çevir. Burada Rebecca'ya geçip anahtar almam lazım. Buradan Fire Key'imizi alacağız. O iki tane kapı vardı ya, önünden geçtiğimizde gördük. Oraları açabileceğiz artık. Burada tabii Rebecca'yı bir sürpriz bekliyor. Bakacağına kaçsana kızım. Kırk ayak geldi. Bildiğin kırk ayak. Kucağına aldı bizim Rebecca'yı. Kaçırdı. Aa, Billy!
Rebecca!
Çok güzel Billy diyor yalnız. Billy! Kurtaracağım seni Rebecca, merak etme. Bir kırk ayağa papuç bırakmayız biz. Bırak lan kızı. Lan götürüyor bir de lan. Herife bak yahu. Götürdü kızı. Rebecca korkma. Kurtaracağım seni. Dur lan. Telaş yaptırtma bana.
Sallama kızı, öldüreceğim kızı. Senin bırak kızı. Heh, bıraktı. Lan, lan niye alıyorsun lan? Bıraktı adam, geri aldı ya. Böyle bir şey mi var? Bıraktı diye seviyordum. Bunu yapıyor ama. Bırakıyor gibi yapıyor, sonra alıyor. Shotgun da biraz fazla harcamayalım. Hem tane harcayalım biraz da. Az bir iş kaldı zaten. Pompalıyı çaktım ağzına. Heh. Bu sefer gerçekten bıraktı. Öf. Bırakıyorsun hadi, niye alıyorsun ya?
Rebecca! Are you all right?
İyi misin diye sordu Rebecca'ya.
Yes, thank you.
Evet teşekkür ederim dedi Rebecca da. Kurtaracağız tabii. İyi bakalım. Aa, fine'mış. Fazla sağlığını şey yapmamış. Fazla değil, sağlığını şey etmemiş. Yememiş. Shotgun'ı da atayım artık. Kurtulayım o shotgun'dan. Külüstür shotgun'dan. İki tanecik mermi oluyor zaten.
I'll go alone.
Roger.
Da sen bir bekle şu otu. Oradaki o iki otu alayım ben. Yerim de var azıcık, shotgun attım. Kuşlar bana %100 dadanacak. Hissediyorum. Bak. Daha kapının önünde bekliyorlar. Sizi var ya. Öldürmesem. Buraya bir daha gelmeyeceğim zaten. Tam bir dakika. Al Billy. Oy Billy alsana gülüm. Sizi öldüreceğim ben belli. Billy'nin kuşlarla imtihanı. Heh, bir tanesi gitti. Lan. Öf. Lan. Dodge yapıyor resmen kuşlar mermilerime ya. Oğlum ha, iki de gitti. Tamam. Lan gelme. Oy. Şu kuşlar ömrümde ha, 3 de gitti. Tamam, kaçtı gene. Ha, 4. Bir tane kaldı. Oy. Oğlum hayattan soğudum ya. Bir bırakın kuşlar. Dedim ya işte kuşlar böyle yakaladım bırakmıyor diye. İşte böyle ya böyle mermileri paso sıkacaksınız ya da böyle kaçayım derken dayak yiyeceksiniz benim yaptığım gibi. Gene ot alamıyorum ben tabii. İşte şu ot sevdasına geldim burada. 15 tane mermim gitti. İyi öldürdük ama buradan geçmeyeceğiz gibi daha. Allah'ım. Kuşlar işte. Resident Evil'da kuşlar böyle çok şeydir bilirsiniz. Böyle hep saldırıyorlar. Saldıracak gerçi de yani böyle bırakmıyorlar. Böyle çoklu çoklu oldum bir de.
Ink ribbonlarımı <laughs> alayım. Rebecca otları birleştirecek. Tabii Billy birleştiremiyor biliyorsunuz. Öğrense bari oyunun sonuna doğru. Böyle aktar aktar olmuyor yani. Ama öğrenmiyor maalesef. Yani keşke öğrense. Hah. Otlarımız iyi. İki tane ot karışımımız oldu. Yani otlarımız var. Daha çok sağlık bulacağız gerçi.
Come on.
Okay.
Gel Rebecca. Elim fıtır fıtır boş niye koşuyorsun kızım sen? Al bir eline silah. Heh. Hemen şey yakalayınca silah bırakmış elinden. Bu içeride bir dakika şurada aslında şuraya da girsek. Burada Grenade Launcher var. Girelim. Yani orada da şey, ay o böceklerden burada da vardı. Değil mi? Vardı. Evet varmış. Billy'e geçip öldürmem lazım. Evet öldürmem lazım yani. Beni eşya alırken rahat bırakmazlar. Senin var ya senin. Oha! Rebecca! Ha! Oha gidiyordu Rebecca az kalsın. Vallahi gidiyordu. Ha, shotgun mermisi. Tamam. Tamam tablo var. Biblo var. Tamam. Mermiyi alır mısın bile? Ha. Öf. O şeyin içine, şöminenin içine mermi koymak nedir? Azıcık geriye koy ya. Basıyorum ısrarla şeyi, tabloyu examine ediyor. Hah. Melek şeysini de evet, melek biblosu öf, aklıma gelmedi. Melek şeysi diyorum ya. Melek şeyimiz de oldu. Böylelikle daha bunların kanatları var gerçi. Bu Grenade Launcher'ı ben nasıl alsam? Dönerken mi alsam? Nasıl alsam ki? Alsam onu hole bıraksam aslında. Yer yok ya. Nasıl yapsam ki? Şimdi geri dönmem gerekecek. Burada bir daha anca o şeyleri takacağım da.
You stay here.
Okay.
Bekle desem burada biri. Eşyaları bırakıp geri gelsem alsam. Üf, nasıl yapsak ya? İşte bu sinir ediyor beni. Şuraya koy bir tane sandık. İçine koyayım eşyaları alayım.
This way.
Okay.
Değil mi? Yani hangi akla hizmet Capcom bu Resident Evil Zero'da sandığı kaldırdı ben anlamıyorum gerçekten yani. Ne güzel alıyorduk, kullanıyorduk yani. Koyuyorduk eşyaları gitsin. Niye yapıyorsun böyle şeyler Capcom yani? Niye? Güzelim sandık işte. Bırak gitsin.
Şu aşağı gidip şu birkaç fazlalığı bırakacağım. Ink ribbon, sağlık şeyleri falan filan. Yer açmam lazım. Şunu bir bırakalım. Bir tane kalsın yeter zaten. S şeyi de zaten şu bibloyu da koyacağım. Ondan da bir tane yer açılacak. Gidip Grenade Launcher'ı alıp onu da eşya stoğumun yanına koyarım. Bunu da koyalım. Melek şeyimizi de koyduktan sonra tam olarak eşit değiller gördüğünüz gibi. Ben bu bölümü burada bitireyim canlar. Bir sonraki Resident Evil 0 bölümünde görüşmek üzere.